Selam dostlarım, ben Pronate. Beni tabii ki tanıyorsunuzdur. Bugün karşınızdayım. Bugün beraber eskiz turu yapacağız. Burada yanında kedim Puffy var. Hadi görüşürüz. İlk olarak şöyle küçük bir tane sketchbook'um var. Böyle. Birkaç tanesine bakalım. Burada küçük böyle denemeler yaptım. Tam olarak bitirmemiştim. Burada bayağı eski bir tane çizimim var. Burada ilk defa böyle anatomik çizimlerimin üstüne bir tane şey tasarlamaya çalıştım. Yani güzel oldu bence. Bu biraz şey, anatomik tarzı çalışırken Hobbit'e dönen bir adam oldu. Gördüğünüz üzere. Burada tamamlamadığım bir tane katana tutan, poz veren bir tane kız var. Henüz tamamlamadım, yani üşendim. Burada el çizmeyi bilmeden önceki küçük bir resmim. Çok eski bu defter. Burada birkaç tane böyle kalemlerimin tonunu aldım. Garip turuncu gibi isimleri olan şeyler de var. Bu sayfayı boş bırakmışım. Ha yok, bu şey bu. Bu benim bir tane tasarım, uzaylı denemiştim. Burada bir tane oda tasarımım var. Tabii o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Burada ilk başta çok iyi olan ama sonradan düşünce baloncuğunda biraz batırdığım bir Spider-Man var. Müzik dinliyor. Kendim tasarlamıştım. Bunun hakkında yorum yapmayacağım. Bunlar boş. Burada bir tane manga panelini çizmiştim. Sumerian King'ini JJK Mojura'dan. Burada bir tane Dazai'yi kendime uyarlamaya çalıştım. Gözlük ekledim. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu sketchbook'ta şimdilik evet bu kadar çizmişim. Öbür sketchbook'umuza geçelim. Bu benim ikinci sketchbook'um. Burada bir tane Kokushibo denemesi yaptım ama devam etmedim. Burada Armin Arlert'i garip bir şekilde tasarlamıştım. Burada bayıldığım bir tane Kokushibo resmim var. Bundan sonra bir tane Toji resmi vardı. Onu duvarıma astım. Şurada gösteririm birazdan. Bunlar boş. Burada ilk OC tasarımım Shibuya Actro var. Kendisini bir tane seri vardı. Gachiakuta falan, öyle bir seriden uyarlayarak tasarladım.
Burada artık el çizimlerimi geliştirdiğim ilk resimlerimden biri var. Şu el biraz kötü ama bu güzel. Ondan sonra burada ayak tasarımım var. Bunu okulda sınıfta çizmiştim. Ve biraz zor oldu bizim sınıf. Yani anlamışsınızdır. Burada bunu ilk önce çizdiğimde kalınlığı boş bırakmıştım. Burada da biraz daha gelişmişleri var. Şu en son çizdiğim en gelişmişi. Burada bir tane kadın karakter çizmeyi denedim. Ancak bacağı biraz ata benzedi. Sonradan düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Burada bir tane göz denemem var ama şöyle hani I am just alien şeklinde bir uzaylı gözü, normal gözler ve biraz daha detaylı bir göz var. Burada bir tane burun denemesi yaptım. Bir tanesi Squidward'a dönüştü. Bir tanesi de Trabzonlu oldu. Squidward'ı Trabzonlu burunlu oldu. Burada bir tane çizimim var. Burada dudak denemesi yapmıştım ama yani çok laf etmeyeceğim. Burada böyle komik arkadaşlarım için bir skin tasarlama resmi çizmiştim, böyle ortalama bir şey. Burada <laughs> Giyu'yu görüyorsunuz ama chibi versiyonuyla. Giyu Tomioka Demon Slayer'dan. Burada bir tane kız tasarımı yapmıştım. Bir olay üzerine. Olayın sanırım Japonya'da bir kızı katledilmesi üzerine çizmiştim. Burada küçük bir tane bitmemiş dağ resmi var. Bunu bitirmeyi planlıyorum. Bunu kara kalem hocası resim çizmemiz için verdiği zaman yapmıştım. Yanımda kağıt olmadığı için. Normalde böyle şeyleri yazmıyorum. Burada bitirmeye çalıştığım Gojo ya da Denji gibi bir şey var. Bu olmadı çok. Burada bir tane savaş pozları veren bir tane poz var mesela. Azrail pozu ismini verdim falan. Fight pose sayfası. Burada birkaç tane silah taslağı çıkardım kendim. Ve bunu sonradan detaylandırmıştım diye hatırlıyorum. Burada gördüğünüz üzere az önceki ölüm yelpazesi, cehennem yelpazesi ya da benim verdiğim adla Aoin Kuon yelpazesini tasarladım silah şeklinde. Biraz doğmadan örnek aldım Demon Slayer'dan. Burada bir tane üniversite kafesi yapmaya çalıştım. Hastaneye benzedi biraz. Buradaki çizim tarzını falan, göz tarzını henüz geliştirmediğim için biraz kötü gördüğünüz üzere. Burada bir tane çizim videosunu attığım Nisi'nin çizimi. Burada sonradan başka YouTuber'ları da ekleyeceğim. İsterseniz yoruma yazabilirsiniz.
Burada birkaç sayfa boş bırakmışım. Burada henüz tamamlamadığım bir tane kara kalem resmi var. Üşendim daha doğrusu, tamamlamadım değil. Burada bir tane YouTuber var. Bazılarınız tanıyor mudur bilmem ama yabancı bir YouTuber. Onu denedim. Burada da buradaki sanırım hatırladığım kadarıyla son resim olan bir tane manga paneli. Normal ve psikopat tarzında çizdim. Bu benim kendi OC'm Mira. Bu ismi neden seçtiğimi sormayın. Yeşil gözlüleri tasarlamak istedim. Ve sadece bir sayfa kalıyor. Sonra da bitiyor. Bu defterde bu kadardı. Bu iki defteri birkaç ay önce almıştım ve daha yeni bitti. Bu da son yeni aldım. Birkaç gün oldu. Bu da yeni sketchbook'um. Buna daha fazla resimler yapacağım. Burada kanalda attığım gibi Chainsaw Man'e bir tane deniz ya da sürüngen iblisi adını verdiğim bir iblis tasarladım. Burada da bir tane, neyse siz kendiniz bakın. Böyle komik referanslar aldığım birkaç tane resim var. Burada hediyem var. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz ve çizmemi istediğiniz şeyler varsa aşağı yorumları bırakmak istiyorsanız bırakabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.